كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Evet.
Hocam sigara içmek tahrimen mekruh ama günah yazılıyor mu kul hakkı dışında?
Yani sigara içmek, içmeyin be kardeşim. Niye içiyorsunuz ki yani? Ne halt var yani? Fışkı için diyor bizim eskiler. İyi de diyorlar. Sigara kardeşim kul hakkı dışında zaten günah aramana gerek yok ki. Kul hakkı kadar daha büyük günah var mı kardeşim? Kul hakkı kadar büyük günah yok. Şirki saymıyorum zaten. Niye? Hakkına girdin. Ya Allah Celle Celle namazı bile belki bir şekilde kapattırır siler ama kul hakkı kapanmaz kardeşim. Ben bundan çok rahatsızım. Çok rahatsızım kardeşim. Adam sigara içiyor kardeşim. Leş gibi kokuyor. O sigaralarla yanıma geliyor, yanıma oturuyor. Ya da camide yanımda saf tutuyor kardeşim. Adamın sigara kokusundan rahatsız oluyorum ya. Ya bugün bak misal vereyim. Bugün bir yere gittim. Abartmıyorum. Odanın kapısından gittim. Oda bizim bu mescid kadar bir oda. Ya yemin ediyorum var ya, sanki o koku direkt burnumdan beynime çıktı. Böyle bir ortam. Ya bu orada nasıl duruyorsunuz siz? O sigara kokusu benim üstüme sindi kardeşim. Ben o kıyafetlerle Allah Celle Celaluhu huzuruna duruyorum. Ben bundan razı değilim. Allah Celle Celaluhu razı değil. Sen benim hakkıma girdin. He ben helal ederim, sıkıntı yok ama kul hakkıdır kardeşim. Daha başka günah aramaya gerek yok. Evet.
Hocam ailemden bazıları sahurda ezan okunurken yemek yemeye devam etmişlerdi. Kazası gerekiyor da kefaret gerekir mi?
Yani sahurda ezan okunurken yemek yenir. Şöyle yenir. Ağzına lokma attın, çiğniyorsun. Ezan okunuyor. Ağzına tükürme. Bitir, yut, orucuna devam et. Yani kefaret ya da herhangi bir kaza gerektirmez. Ezan okunurken de imsakta yemek yiyebilirsin. Yemek yiyebilirsin derken kardeşim yani şey okunurken de hemen daha ezan okunuyor oturayım şurada bir tabak çorba içeyim yapma yani. Evet.
Ayet geçen bir kitabı başörtüsüz ve abdestsiz okuyan kişiye günah olur mu?
Yani ayet geçen bir kitabı içinde ne olursa olsun ayet geçtiği için onu abdestli tutması lazım. Başörtü tutması lazım. Eğer abdestli ya da başörtülü değilse başına ufaktan bir başörtü tutup bir şeyle mesela bir tülbent ya da bezle onu kaldırabilir. Bir şeyle yani tutacakla. Çünkü direkt temas etmemesi lazım. Ayet var kardeşim. Kur'an'a ancak temizlenenler, temizler dokunabilir. Abdestsiz, gusülsüz kimse dokunamaz. Evet.
Hocam helalinden, hayırlısından Allah'tan çok fazla para istemek günah mı? Ben namazlarımdan sonra sürekli dua ederek istiyorum ama gelmiyor.
Yani Allah'tan Celle Celaluhu'dan tabii ki de para isteyeceğiz. Ama niye? Ya Rabbi bana para ver ama hayırlısını ver. Hayırlı değilse verme. Evet. Çünkü Allah Celle Celaluhu bazı insanları zengin yaratıyor. Niye? Çünkü bu adama diyor fakirlik versen bu adam isyan edecek, kafir olacak. Bazılarına da fakirlik veriyor. Niye? Ben bu adamı para verirsem zengin olacak, yoldan çıkacak. Allah Celle Celaluhu nasıl ki insanları böyle fırka fırka, cins cins, model model ayırmış. Ne demek bu? Kimisi beyaz, kimisi siyah, kimisi kırmızı, kimisi zengin, kimisi fakir. Herkes zengin olsa kim çalışacak kardeşim? He? Herkes fakir olsa kim kime maaş verecek? Hadi ben sana soruyorum kardeşim. Herkes zengin. Ya arkadaş bakkaldan ekmek kim alacak? He? Kim ekmek yapacak? O diyecek ben zenginim yapmıyorum. O diyecek ben zenginim yapmıyorum. Herkes fakir olsa herkes açlıktan ölecek. Allah Celle Celaluhu herkesi eşit yaratmamıştır. Sen para sahibi olup zengin olmak istiyorsan hayırlısını iste. Allah Celle Celaluhu nasip etmiyorsa bil ki kardeşim sen o parayı bulduktan sonra Allah sana selamet versin. Yoldan çıkacaksın herhalde. <laughs> Bilmiyorum tam olarak da. Yine de istemek lazım. Musa Aleyhisselam'ın duası 40 sene sonra kabul oldu. 40 sene. Evet.
Necaset bulaşması yüzünden namaza başlayamıyoruz. İstibra istincadan sonra temizlik nasıl olmalı? Bu konuda sıkıntı yaşayan kişiler ne yapmalı?
Bu kardeşim genelde ağır vesveseli hastalarda, arkadaşlarda oluyor. Çok kafaya taktıkları için oluyor. Eğer bir necaset bulaştıysa o bölgeyi temiz suyla şey yaparsın, çitilersin, temizlersin inşallah. Ondan sonra da bununla alakalı zaten detaylı sohbetlerimiz var. 40 adım atacaksın, pamuk kullanacaksın, kontrol edeceksin. Anladın mı? Tuvaletteyken biraz öksüreceksin, hareket edeceksin. İçeride bir şey kalmaması lazım. Dikkat edeceksin. En son bütün kontrolü sağladıktan sonra kardeşim inşallah o kafandaki vesveseyi de atacaksın. Çoğu kardeşe bu vesvese haline gelmiş. Bu sıkıntı. İnşallah dedim ya bu kardeşler genelde ağırlıklı olarak vesveseden bu hale geliyor. O ahvalden kurtulmaları için kafalarından bunu çıkarmaları lazım. Ben bu abdesti aldım, tamam oldu inşallah. Evet.
Hocam ben Umre'ye gitmek istiyorum. Yanımda gelecek kimse yok. Bir bayan kabileyle Umre'ye yalnız gidebilir mi? Bayan soruyor bunu hocam.
Bayansa yanında erkek olmadan 90 kilometre öteye gidemez. Bununla alakalı yapacak hiçbir şey yok. Allah Celle Celaluhu buna müsaade etmiyor. Hanım kardeşler yanına illaki bir erkek olacak. Yani ergenlik çağına girmiş bir erkek de olabilir. Yani 12-13 yaşında bir erkek de olabilir. Ama yoksa kardeşim maalesef gidemez. Yapacak bir şey yok. Evet.
Hocam okula gidiyorum, namazlarımı kılamıyorum. Bunun bir günahı var mıdır?
Vallahi kardeşim okula gidiyorsan namazını kılacaksın. Beni hiç alakadar etmez. Kaçak da olsa, göçek de olsa, öğretmenler odasında da kılsan, herhangi bir sınıfta da kılsan kardeşim kılacaksın. Gerekirse kantine gireceksin, kantinde kılacaksın. Tuvalet hariç her yerde kılacaksın kardeşim. Evet, yapacak bir şey yok. O namaz kılınacak. Ben okuldayım, ben kılamıyorum, ben şöyleyim. Yok kardeşim. Bir adam namaz kılmayı istiyorsa Allah Celle Celaluhu nasip eder. Vallahi de eder, billahi de eder. Sen yeter ki bir şeyi dert et. Bir insan bir şeyi ne kadar çok dert ederse Allah Celle Celaluhu o şeyi onu o kadar nasip eder. Dert. Ya Rabbi istiyorum. Ne istiyorsun? Namaz istiyorum. Allah Celle Celaluhu ki al sana. Bütün kapıları açıyorum sana. Evet. Bu önemli bir şey. İstemek lazım.
İsra olayı inkar edilemez. Eden kafir olur. Allah selamet versin. Peki sorum şudur ki Miraç olayını inkar eden bir kişiye hocam diyebilir miyiz? Çünkü böyle bir öğretmen var okulumuzda.
O öğretmen kesin Mehmet Okuyan'ın talebesidir o. Mehmet Okuyan miracı inkar ediyor. Şimdi Miraç birçok mütevatir hadiste geçer. Yani ayet hükmünde hadise geçer. İnkar eden Stalin gibi kıpkızıl kafir olur. O adamın arkasında namaz kılmıyor, o adama selam bile verilmez yani. Evet. Selam bile verme. Büyük bir ihtimal Mehmet Okuyan'ın talebelerindendir o dediği arkadaş. Miraç olayı haktır. İnkar eden kafir olur. Evet kardeşim.
Hocam katılım bankalarından kar payı almak caiz mi? Seviyorum sizi.
Ben de seni seviyorum. Herkes bugün bana sevgi sözcükleri iletiyor. Allah selam. <laughs> Şimdi katılım bankalarından kar payı almak, bununla alakalı ihtilaflı meseleler var.
Maşallah hocam.
En temizi kardeşim, kısacası özlü kardeşim, katılım bankasından aldığın kar payını ver bir fakire fukaraya sadaka ver. Beni de uğraştırma. Kendi de uğraşma kardeşim. Şüpheli şeylerden sakınmak imandandır. İnşallah hiç bulaştırma paranın içine. Ne olursa olsun ver bir sadakaya gitsin.